Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi üç Şubat Cuma. Hepinize iyi günler diliyorum. Ereğli'nin finansal sonuçları açıklandı. Bu videoda Ereğli'nin bilanço sonuçlarını özet bir biçimde sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi şirketin yıllık net satış rakamları şöyle. iki bin yirmi yılı net satış otuz iki milyar kırk sekiz milyon T L. iki bin yirmi bir yılı net satış altmış sekiz milyar iki yüz yirmi yedi milyon T L. iki bin yirmi iki yılı net satış yüz yirmi yedi milyar yedi yüz seksen üç milyon T L ve iki bin yirmi üç yılında Ereğli'nin net satış rakamı yüz kırk yedi milyar sekiz yüz doksan dokuz milyon T L olmuş. Çeyreklik dönemde satışlara baktığımızda iki bin yirmi iki yılı dördüncü çeyrekte yirmi yedi milyar iki yüz kırk yedi milyon T L'lik satış yaparken iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte net satış rakamı kırk altı milyar sekiz yüz seksen dokuz milyon T L oldu. Geçen yıla göre satışlardaki çeyreklik bazda artış oranı yüzde yetmiş iki oldu arkadaşlar. Yıllara göre net kar rakamları şöyle. iki bin yirmi yılı net kar üç milyar üç yüz dokuz milyon T L, iki bin yirmi bir yılı net kar on beş milyar beş yüz yirmi yedi milyon T L, iki bin yirmi iki yılı net kar on sekiz milyar beş milyon T L ve iki bin yirmi üç yılında Ereğli'nin net karı dört milyar otuz üç milyon T L olmuş arkadaşlar. Yani yıllık bazda baktığımızda yılın tamamında iki bin yirmi bir yılından da daha düşük bir net kar açıkladı. Çeyreklik bazda net karlara baktığımızda iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte net kar üç milyar yüz yetmiş dört milyon T L iken iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte net kar yedi milyar dokuz yüz milyon T L oldu. Yani geçen yıla göre net karda çeyreklik bazda yüzde yüz kırk dokuzluk bir artış var. Şirketin öz kaynaklarına baktığımızda iki bin yirmi yıl sonunda öz kaynaklar otuz dokuz milyar sekiz yüz dokuz milyon T L, iki bin yirmi bir yıl sonunda öz kaynaklar seksen iki milyar iki yüz doksan üç milyon T L, iki bin yirmi iki yıl sonunda öz kaynaklar yüz on beş milyar altı yüz kırk beş milyon T L ve iki bin yirmi üç yıl sonunda öz kaynaklar yüz seksen altı milyar yüz doksan bir milyon T L olmuş arkadaşlar. Net borcuna baktığımızda iki bin yirmide Ereğli'nin net nakit pozisyonu vardı. altı milyar dokuz yüz seksen üç milyon net nakdi vardı. Yani toplam borcundan daha fazla nakdi vardı. iki bin yirmi birde yine net nakit pozisyonu altı milyar beş yüz yirmi üç milyon T L ama iki bin yirmi ikide artık şirket net nakit pozisyonundan net borç pozisyonuna geçti.
Net borcu iki bin yirmi iki yıl sonunda on üç milyar altı yüz doksan dört milyon T L, iki bin yirmi üç yıl sonunda net borcu kırk bir milyar dokuz yüz yirmi dokuz milyon T L olmuş arkadaşlar. Ereğli'nin son açıkladığı finansala göre FAVÖK yıllık bazda yüzde altı yüz altmış bir oranında artarak beş milyar yüz otuz milyon T L'ye ulaştı. Geçen yıl yani iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte FAVÖK altı yüz yetmiş dört milyon T L idi. bist yüz endeksi son bir yılda yüzde seksen dört değer kazanırken Ereğli yüzde altı değer kazandı. Son bir yılda en düşük yirmi yedi yetmiş iki seviyesini gören hisse en yüksek elli bir T L seviyesini gördü. Geçtiğimiz Ocak ayında yabancı yatırımcılar elli bir nokta yedi milyon T L'lik net alım yaptılar bu hissede. Son bir yıllık yabancı yatırımcı işlemleri de satış ağırlıklı gerçekleşmekte. Ereğli'nin fiyat kazanç oranı kırk bir seksen bir ile sektörün ortalamasının üzerinde, piyasa değeri defter değeri oranı ise sıfır nokta doksan bir seviyesiyle sektörün altında fiyatlanıyor arkadaşlar. Ereğli'de son dört aydaki yabancı yatırımcı işlemleri de şöyle. iki bin yirmi üç Ekim'de yabancılar yüz elli bir milyon T L'lik net satış yaptılar. Kasım ayında yüz seksen beş milyon T L'lik net satış yaptılar. Aralık'ta yabancılar kırk yedi milyon T L'lik net satış yaptılar. Ancak iki bin yirmi dört Ocak'ta yabancılar alıma geçtiler ve elli bir milyon T L'lik net alış yapmışlar arkadaşlar. Yıllık bazda yüzde kırk dokuz artışla yedi nokta dokuz milyar T L net kar açıkladı. Net kar rakamı piyasa beklentisinin üzerinde geldi. Bunun sebebi de arkadaşlar vergiye konu finansallarda sabit kıymetlerin yeniden değerlenmesi sonucu oluşan ertelenmiş vergi gelirinin piyasa beklentisinin üzerinde gelmesi net kar tahminlerinde sapmanın en önemli sebebi oldu. Şirket iki bin yirmi ikide kaydettiği on sekiz milyar T L net kâra kıyasla iki bin yirmi üçte yıllık bazda yüzde yetmiş sekiz düşüşle dört milyar T L net kar açıkladı. Erdemir yıllık bazda yüzde yetmiş iki artışla kırk altı nokta dokuz milyar T L ciro elde etti. Erdemir iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek toplam satış hacmi çeyreklik bazda yüzde altı artışla iki nokta bir milyon ton olarak gerçekleşirken iki bin yirmi üç satış hacmi rakamını yıllık bazda yüzde altı düşüşle yedi nokta üç milyon tona taşıdı. İhracatın toplam satış hacmindeki payı iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte yüzde on üç nokta dörde yükseldi. Bu oran iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte yüzde on bir nokta dörttü. iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte de yüzde on üç nokta iki idi. Yani ihracatın toplam satış hacmindeki payında bir artış var arkadaşlar. Brüt kar marjı çelik satış fiyatlarındaki gerilemenin etkisiyle iki bin yirmi üç dördüncü çeyrekte çeyreklik bazda yüzde iki nokta dokuz puan düşüşle yüzde ona geriledi arkadaşlar.
Yatırım harcamalarından dolayı şirketin net borç pozisyonunda bir artış var. iki bin yirmi iki dördüncü çeyrek sonunda on üç nokta yedi milyar T L olan net borç iki bin yirmi üç üçüncü çeyrekte otuz sekiz nokta üç milyar T L'ye yükseldi ve son bilançoda yani iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek sonunda net borcu şirketin kırk bir nokta dokuz milyar T L'ye yükseldi arkadaşlar. Yani şirketin net borç pozisyonu artıyor. Şirketin net borç pozisyonu iki bin yirmi iki yılının aynı dönemine kıyasla yüzde iki yüz altı oranda arttı. Bir önceki çeyreğe göre de yüzde dokuz oranda arttı arkadaşlar. Ereğli iki bin yirmi üç yılında dokuz yüz yetmiş yedi milyon dolar yatırım harcaması yaptı arkadaşlar. Şirket sürdürülebilirlik kapsamında kapsam bir ve kapsam ikide toplam emisyonu iki bin kırk yılına kadar yüzde kırk azaltmayı, iki bin elli yılında ise net sıfır olmayı hedefliyor arkadaşlar. Bu sebeple de Ereğli ciddi yatırımlar yapıyor. Bu dokuz yüz yetmiş yedi milyon dolar, bunu T L'ye çevirsek yaklaşık otuz milyar T L yapıyor arkadaşlar. Ereğli hissesi endeksin yılbaşından bu yana yüzde altı ve son bir ayda ise endeksin yüzde bir nokta altı altında kalırken son bir haftada endeksin yüzde bir nokta bir üzerinde işlem gördü. Ton bazında satışlar yüzde sekiz nokta sekiz artış gösterdi. Şirketin net satış geliri iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek döneminde yıllık bazda yüzde yetmiş iki, çeyreklik bazda ise yüzde yirmi beş artarak kırk altı milyar sekiz yüz seksen dokuz milyon T L olarak gerçekleşti. iki bin yirmi üç yılının on iki aylık sonuçlarına baktığımızda şirketin satış gelirleri yüzde on altı artarak yüz kırk yedi milyar dokuz yüz milyon T L olarak gerçekleşti. Faaliyet kar marjı yüzde dokuz, net kar marjı ise yüzde üç seviyesinde. Geçen sene, burada geçen sene dediğim iki bin yirmi iki yılı arkadaşlar. iki bin yirmi ikide faaliyet kar marjı yüzde on sekizdi. Net kar marjı yüzde on dörttü. Bu kısımda ciddi bir düşüş var. Dönem sonu nakit miktarı şirketin yirmi dört milyar T L. Faaliyet kar marjında geçen seneye göre yaşanan düşüşün en önemli nedeni satışların maliyeti. Satış artışı yüzde on altı oldu ama satışların maliyet artışı yüzde otuz bir oldu. Öz kaynak karlılığı yüzde üç. Geçen seneye göre burada da bir azalış var. Geçen sene yani iki bin yirmi ikide öz kaynak karlılığı yüzde on sekizdi arkadaşlar. Aktif karlılığında da bir düşüş var. Aktif karlılık yüzde beş nokta iki. iki bin yirmi ikide aktif karlılığı şirketin yüzde on dört nokta yedi idi.
Kaynak dağılımında öz kaynaklar yüzde altmış, uzun vadeli yükümlülükler yüzde dokuz, kısa vadeli yükümlülükleri yüzde yirmi dokuz. Yani Ereğli öz kaynak bakımından güçlü bir şirket. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar yıllık bazda yüzde altmış bir arttı. Net borcu şirketin kırk bir milyar dokuz yüz yirmi dokuz milyon T L. Bu rakam FAVÖK'ün iki nokta altmış dokuz katı. Burada net borcun FAVÖK oranı dördün altı iyi arkadaşlar. Yani FAVÖK'e kıyasla ortalama düzeyde net borcu var şirketin. Kısa vadeli borcu seksen dokuz milyar iki yüz doksan bir milyon T L. Bu da öz kaynakların sıfır nokta kırk sekiz katı. Yani öz kaynaklara kıyasla normal düzeyde kısa vadeli borcu var. Kaynak yapısında kısa vadeli borçların payı geçen sene yani iki bin yirmi ikide yüzde yirmi buçuk iken bu sene yüzde yirmi sekiz nokta sekiz seviyesine yükseldi. Bu oranın yükselmesi olumlu bir durum değil arkadaşlar. Kısa vadeli borçlar içinde finansal borçların payı yüzde altmış dört. Geçen senede bu oran yani iki bin yirmi ikide bu oran yüzde elli dokuz seviyesindeydi. Bu oranın artması da istenmeyen bir durum. Finansal borçlar yani kısa vadeli borçlar geçen yıla göre yüzde yüz kırk yedi oranda arttı. Finansal giderler ise yıllık bazda yüzde yüz yetmiş beş oranda arttı. Artan finansal giderler net kâra negatif etki yapabilir. Satışlarını şirket yıllık bazda yüzde on beş nokta yedi artırdı. Satışlardaki artışla birlikte FAVÖK'te yüzde kırk iki azaldı. Net kârda ise yüzde yetmiş yedilik bir azalma var arkadaşlar. Şirket ödemelerini ek nakit girişi olmaksızın yüz kırk dört gün daha sürdürebilecek durumda arkadaşlar. Yapı Kredi Yatırım hedef fiyatı elli beş T L olarak belirledi. Bunu açıkladılar. Şeker Yatırım Ereğli için hedef fiyatı elli altı nokta on üç T L. Vakıf Yatırım'da Ereğli için hedef fiyatı kırk sekiz nokta kırk dört T L'den altmış T L'ye yükselttiğini açıkladı arkadaşlar. Ereğli'nin bir de son güncel yabancı oranına bakalım. Bir de fiyat grafiğini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ereğli'de yirmi iki Şubat itibariyle yabancı oranı yüzde yirmi yedi nokta altmış bir. bir Şubat'a bakalım. bir Şubat'ta yüzde yirmi yedi nokta otuz altıymış. Yani yabancı oranında Şubat ayı içerisinde bir miktar yükseliş var arkadaşlar. Bir de Ereğli'nin son fiyat grafiğine bakalım. Bugün yüzde iki nokta altı düşüşte kırk altı nokta dokuz T L'den fiyatlanıyor. Şöyle zirve elli üç elli beşti. Yani şu direnç geçilemedi arkadaşlar. Ereğli'de kırk dokuz T L direnci vardı. Daha önce hissenin iki bin yirmi bir Şubat'ta test ettiği ama geçemediği seviye. Burası geçilemedi. Bir miktarda boşluk bırakarak şurada düştü. Bu boşluğun olduğu seviye kırk yedi T L seviyesi.
Destek Fibonacci'ye göre kırk yedi T L. Burada çok yakın gözüküyor arkadaşlar. İşlem hacmi de şu anda sekiz milyar olmuş. Evet, Ereğli'nin finansalları ile ilgili bilgileri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Son güncel grafikte bu şekilde. Burada belirttiklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bugün Türk Traktör'ün ve İskenderun Demir Çelik'in de finansallarını bu formatta sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.